Dün son dakika haber olarak vermiştik İran-Van uçak seferleriyle ilgili müjdeli haberi. Bugün detaylarını sizlere aktaracağız. Nasıl olacak konuyla ilgili muhalefetin açıklaması var. Van'da yerelde muhalefet yapan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın konuya dair açıklaması var. Van Valiliği'nin uçak seferleriyle ilgili girişimlerinin sonucu nasıl belirlenecekle ilgili tartışmalar var. Ama kar yağışı hakikaten Van'da bir taraftan güzellikleri oluştururken diğer taraftan da hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor sevgili seyirciler. Hayatta birçok meseleyi ilçelerimizden derlediğimizde güzel haberler var ve hepsini bugün ana haberde sizlerle paylaşacağız. İran'dan Van'a uçak seferleri başlıyor haberimizin son flash haberini son dakika olarak sizlere aktarmıştık. Van'ın ekonomisine büyük katkı sunan İranlı turistler bundan sonra uçakla Van'a taşınacak sevgili izleyiciler. Van Valiliği ve İranlı Havayolu Şirketi yöneticileri arasında yapılan görüşmeler sonucunda İran'dan Van'a özel bir havayolu şirketi haftada 2 gün uçak seferi başlatıyor.
Van'ın ekonomisine büyük katkı sunan İranlı turistler bundan sonra uçakla Van'a taşınacak. Van Valisi Mehmet Emin Bilmez, Van-Tahran arası uçak seferlerinin başlatılması için girişimlerde bulunduklarını söyledi. Vali Bilmez, sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda, yaptığımız görüşmeler sonucunda İran'dan özel bir havayolu şirketi haftada 2 gün Tahran-Van seferlerini başlatacak. Şirket yetkililerini önümüzdeki günlerde Van'da misafir ederek ilimizin turizmine büyük katkı sunacak seferler için son noktayı koyacağız. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Van Valiliği ve İranlı Havayolu Şirketi yöneticileri arasında yapılan görüşmeler sonucunda İran'dan Van'a özel bir havayolu şirketi haftada 2 gün uçak seferi başlatıyor. Havayolu şirketi yetkilileri önümüzdeki günlerde Van'da Vali Mehmet Emin Bilmez ile bir araya gelerek kentin turizmine büyük katkı sunacak Tahran-Van arasındaki seferler için protokol imzalayıp son noktayı koyacak.
Evet sevgili izleyiciler, bir taraftan bu sevindirici haber. Van'da herkeste müthiş bir mutluluk oluştu. Tabii ki bu bugünkü gelişme. Yarın belki ileriki süreçte, yarın derken ileriyi düşünerek söylüyorum. İleriki süreçte bunun daha çok birçok uçak seferlerinin belki her gün her güne dönüşeceği ve onlarca uçak seferlerine dönüşeceğini umut ediyorum. Böyle olacağına da inanıyorum açıkçası.